Günaydın anne. Günaydın baba.
İyi eğlenceler. Ama Mars gezegeninden uzak durun.
Biliyorum.
Karşınızda Samsam, büyük kahramanların en küçüğü.
Küçüğü.
<laughs> Ama onun güçleri yok daha.
Hayatım, güçlerin senin içinde. Çok yakında fark edeceksin.
Kötücül Marshall dünyalarını tehdit ettiğinde Samsam'ın herkesi kurtarması gerekecek.
Ben Kral Birinci Martial.
Aa, hayır.
Mart'ın hükümdarı.
Mars gezegenine doğru gidiyoruz.
Çocukları korkudan titretmeniz gerekir.
<laughs> Şuna bakın, bu ne böyle? Adım Megalaktik. Senin bir sürü gücün var. Belki bana gücümü fark etmeyi öğretirsin. Kozmik ortak. Mega bana yardım edecek.
O çocuk matımı ağrıtıyor. İntikamım çok acı olacak. Oh. Yeni canavarım hazır mı?
Hazır sayılır majesteleri.
Dev bir canavar Sam gezegenine saldırıyor.
Ateşe hazır.
Hedefi senkronize et.
Samsam.
Samsam.
Mükemmel. İşte bu çok iyiydi.
Yakında sinemalarda.